Dur bir daha arayayım ben o 153.
Anneciğim özür dilerim.
Acil diye bıraktılar ama.
Evet, çok özür dilerim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yapabileceğim bir şey yok. Siz de bakmayın çocuklar ya. Ağzında bir şey mi var?
Kız yırtık mı var ağzında? Ne var onun?
Araba mı çarpmış olabilir?
Ağzında yırtık var bunun.
Su var mı senin burada?
Su getirsene bir az.
Yok, hayvanların suyu yok mu?
Yok.
Ya Allah'ım sen bugün ilaç aldık, başımıza gelene bak. Gerçekten anlamıyorum.
Aa, burada bir su var ama.
Ha getir getir.
Pisse ya mikrop kapar. Temiz. Ha, ver ver onu ver Muazzez. Mahallede 3 karı kedi şeyiyle uğraşıyoruz. Veterinerler geliyor, siz halledersiniz. Ne güzel, biz hallederiz evet. Kız soda olmasın o.
Yok kız. Bir iç bakayım.
Oldu canım. He? Sen bir kere de
Ağzında ne var acaba?
öbür tarafını göremiyorum ki kızım.
Burnu akmış.
Ay bu hayvanı ya zehirlemişler. <gasps> Bir şey yapışmış bunun ağzına galiba. Ay yapış yapış bir şey bu. Yapıştırıcı gibi bir şey sıkmışlar gibi ya.
Fare şeyi vermiş olmasınlar.
Olabilir.
Allah'tan.
Kız damla var. Damla getir. Ha, var mı sende?
Damlayla olacak iş değil ki Halide. Bu damla bir kere ağzına mı?
Belki de burnundan nefes alamıyor.
Dur bir daha arıyorum ben. O acil, çok acil olduğu için.
De ki bizde teramsin var bir de de bu.
Bir şey var deme. Çok acil.
Hayır biz tobrasen bir damla var de.
Soluk alamıyor.
Bu göz için büyük ihtimalle.
Ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Süremeyeceğim, bu göz için olabilir. Ya abi bilmediğimiz bir şey yapıp hayvana zarar vermeyelim. Elimden bu kadarı geliyor, yara merhemi.
Böyle.
Veterinere bağlanacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Korkma kızım, korkma, hiçbir şey yok annem. Bunu belki kusturmamız gerekir. Belki bir şey yedi, zehirlediler.
Doktor işte olsun.
Ya süt mü ne veriliyor kusturulma?
Veteriner.
Dur bir süt getireyim ben.
Veteriner.
Ama işte bilmiyorum ya yoğurt ya süt. Yaklaşsana bana kamerayla.
Veteriner.
Ay ölmeye çok seviyorum.
Dur kızım. İnşallah hadi kızım, inşallah iyileşirsin bak. Hadi bizim dokunduğumuz genelde iyileşiyor. Sen bizi
Sağlık.
acil de, çok acil de.
Ya.
Veteriner.
Korkma annem. Korkma bebeğim.
Sokak hayvanlar için.
Ağzını da çok zor açıyor.
Biz bakmaya çalışıyoruz, bilmiyoruz. En azından bize bilgi versin, biz yapalım. Seni zehirlediler mi acaba?
Ya onlar veteriner mi değil mi onu da bilmiyoruz.
Dur tamam, sus sen, boş ver öyle şeyler konuş. Nefes al anne. Nefes al anne. Nefes al anne. Bir şey yok kızım.
Boğazında bir şey mi var? Tıkır tıkır ses geliyor.
Alo, iyi akşamlar. Ben biraz önce bir şey bıraktım.
O su nerede?
Kedi için.
Orada.
Acil bir durum şey bıraktım. Hı. Evet.
Biz müdahale etmeye çalışıyoruz ama bilgimiz yok. Bir
İstanbul Esenler. Turgut Reis.
ölüyor yani bu hayvan.
Evet, yaralı.
Ağzı ya yırtık ya da ağzında bir şey var.
Evet, nefesi zor alıyor. Çok yani bekliyoruz başında şu anda.
Kendine geldi.
Müdahale ediyoruz suyla falan ama.
Ya buna yapıştırıcı gibi bir şey mi sürmüşler üstü başı ağzı? Şırınga olsaydı şırıngayla daha rahat yapardım ama.
Fare zehri görmesinler.
Tamam.
Hadi hadi hadi.
Oo, kurban olurum ben sana.
Tamam.
Çok zor acıyor.
Olsun.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Aa, aynen ağzından kan geliyor.
Ağzından kan geliyor.
Bu hayvanı zehirlemişler ya da...
Tamam, onu akşam.
Burnundan geliyor.
Siz şuradan gider misiniz az?
Şey olmuş, hemen yönlendirmişler şeye, veterinere.
Ne? Fip mi?
Acil durum diye şimdi arayacaklar beni.
Fip mi? Ağzından kan geliyor.
Ya.
Yırtık olabilir.
Ağzından değil burnundan geliyor.
Dedim kanaması var dedim. Demin aradım da kanaması var dedim.
Su içince biraz canlandı bakalım. Tam ona tut, bana tutma, hayvana tut, ben göreyim. Bak buna baksana Muazzez, buna yapıştırıcı gibi bir şeyler yapmışlar buna ya.
Ne yapmışlar? Allah kahretmesin sizi.
Dur kızım, hadi, hadi biraz daha anne. Bu yanlış bir tutma şekli değil arkadaşlar. Söyleyeyim öncelikle, bu doğru bir tutma şekli. Hadi kızım, hadi bebeğim, hadi bebeğim.
Ay.
Hadi kızım, hadi oldu.
Gel Fahrettin.
Tam farklı siz eve geçin, ben de geleceğim.
Hadi Fahrettin sen git, hadi.
Boğazında bir şey var bunun, boğazında.
Hayır, kulaklarında da var. Gel buraya, gel buraya. Bak kulaklarında da var. Bak.
He.
Bak. Yapıştırıcı gibi bir şey.
Allah belanızı versin sizin, değil mi?
Ya.
Sus, boş ver.
Kim yaptıysa.
Kızım, herkes düşman. Hiç kimse hayvan sevmiyor. Ama herkes elhamdülillah Türkiye'de Müslüman. Bak. Bilerek yapıyorlar. Siz bak gördün mü? Yok, dişleri sağlam, ağız kısmı sağlam.
Aa. Ya şu hayvana yapacakları var ya.
Muazzez şu tarafından gel de sen de bir ışık tut bu taraftan. Sadece bu tarafla göremiyorum. Yine su vereceğim mecburen. Ya suyla kötülük yapmış olmayız da büyük ihtimalle. Korkma annem. Hadi gelecekler inşallah. İnşallah bu sefer gelirler vaktinde.
Dedim araba çarpmış herhalde dedim, yatıyor. Araba çarpmış kanaması var deyince geliyorlar.
Baksana Muazzez, kıtır kıtır bir şeyler var. Bak.
Allah.
Bak, bak. Bak. Bak.
Allah Allah.
Bak.
Aa. Allah belanızı versin siz. Allah'ım bu kediden beter olasınız inşallah.
Amin yani.
Kocaman kedi. Allah'ım bu kediden beter.
Baksana. Bak.
Kız o ne?
Ben ne bileyim kızım, ben veteriner değilim.
Aa.
Sadece elimden, aha bak kulaklarının içlerinde de var.
Üş.
Bir şeyler yapmışlar yani.
Ya şu kediye çok yazık.
Of, buraları yapış yapış. Yapışkan donmuş gibi hani. Annem.
Ne yaptılar acaba?
Bilmiyorum.
Fare şeyi mi yapışkanı mı?
Ya bu zehirlenmiş olsa benim telefonuma mesaj geldi mi?
Ha. Tekrar kayıt geldi.
Veteriner kıza şey yolladım. Gel bir bakayım annem, kalkabilecek misin? Gel bir bakayım.
Tekrar kayıt yaptılar. Oh, acil durum. Evet.
Bunların kalbi sağ tarafta. Dur kızım.
Ay keşke gelmese muhabbet. Ay kahretsin. 150 Çözüm Merkezi.
Dur kızım, hadi. Kızmasınlar.
Nöbetçi hayvan
Ah, ah, hadi hareketlenecek.
bakım evinde bilgi verilmiştir.
Ah, hadi. Of, bu hayvan çekiş. Allah kahretsin. Tamam, korkma anne.
Hı.
Korkma anne. Bilmiyorum, bilgim yok. O yüzden elimden sana yapabileceğim. Gel bu kadar.
Değerlendiriyorlarmış.
Ya o siz değerlendirene kadar bu ölür.
Dedim ya geçen gün.
Gelin de bir alın önce, değerlendirirsiniz burada.
Dedim de geçen gün ben de videoyu attığım zaman gelseydiniz yaşıyordu kedi dedim.
Hı.
Kedi öldü mü? Bir tane.
Öldü öldü. Onlar gelene kadar öldüler.
Nerede?
Hı.
Hangi kedi?
Ya bana ne yapacağımı söylesin, ben elimden geleni yaparım.
Söylemiyor işte, bunlar söylemiyorlar. Veteriner şu an ben şeyle görüştüm. Çağrı merkezinde şimdi veteriner
Burnundakini aldım. Nefes alıyor. Demin alamıyordu. Burnunda koca bir top bir şey vardı.
iletişime geçecek şimdi benimle.
Burada özel veteriner var. O zaman devlet anlaşacak bunlarla.
Heh, aynen birçok da var yani.
Heh. En yakındakinden para almayacak. Biz götüreceğiz. Ben bir iğneye 1-200 verecek kadar zengin değilim. Götürecek kadar da değilim.
Tabii canım, dediğin gibi anlaşacaklar.
Ah, burnundan sümük geliyor.
Dur. Bir daha şey yapayım.
Kusacak.
Ya kussun keşke.
Videosunu çekeyim.
Annem. Korkma bebeğim.
Üş, kurban olurum seni.
Ağzında boğazında bir şey mi var anne?
Figen abla temin onda kan geliyordu. Şimdi gelmiyor.
Yok. Kan değil. Pislik var. Dişleri çürükse fip de olabilir. Bilemiyorum. O yüzden eldivenle dokunuyorum. Bir şey değdirmişler olabilir. Boğazında bir şey var gibi de. Ne bileyim. Kafamıza göre şey yapmak istemiyorum. Tamam annem. Tamam. Tamam kızım. Bak senin kalbin burada ama boğazınla alakalı bir durum. Biliyorum.
Allah'ım inşallah iyileşir.
Korkma kızım.
O videoyu da atayım.
Aa, dişlerinin dibinde mi çürük var?
Ve hadi ya artık.
Geçen gün kedi evi getirdiler bana, şey söyleniyorlar bile.
Söyleniyorsa parayı maaşı alan onlar, ilacı devletten alan onlar, ceplerinden mi veriyorlar da söylenin?
Şey diyorlar bana. Ne kadar çok diyor şey istiyorsun diyor, biliyor musun?
Peki siz ne yaptınız bu zamana kadar biz istedik de?
Hiç sorma valla.
Bu zamana kadar gelip al dediğimiz hangi hayvanı aldınız?
Bak
Ya da sağydı?
söyledim ben de. Söyledim ya ben de.
Bunun üşümemesi lazım bir de.
Şey bizde bir şey var mı acaba?
Ben şunu da gözüne sıkayım da.
Ay.
Gel kızım.
Keşke bir şey getirseydik üstüne.
Şey şunun içinde var ama bilmiyorum.
Bu video da gitti, tamamdır şimdi.
Tamam kızım. Tamam anneciğim, bir şey yok. Bu burnuna sıkılmıyor göz için.
Ay. Nasıl hareket?
Yok mu bir şey üstüne örtmeye
Şey
Bir şey yok
bezmez?
şunun içinde var ama.
yanımda ki.
Onun içindekini versene bana. Gel. Gel kork. Gel korkma. İnşallah gelirler bu sefer. Gel korkma. Çık oradan ben bunu. Soğuk tutmayın demişti çünkü ben özel veterinere götürdüğümde. Üşümesin. Anlamıyorum çünkü. Keşke veteriner olsaydım, ne bileyim ben. İmkanlar yoktu.
O işte iki tane üniversite bitirdim diyor. Ne olayım ne olayım derken ben hayvanları seviyorum dedi. Veteriner oldum dedi.
Ama işini yapanı sevmezler bu ülkede.
Ben bu büyük
Aç mı diyeceğim ama değil. Biliyorum kızım. Biliyorum. Biliyorum ama benim yapabilirim.
gözleri açıldı sanki, değil mi?
Gözleri açıldı biraz da çünkü burnundaki top gibi şeyi aldım da. Ne?
Nefes aldı yani.
Ha. De bunun sadece burnuyla alakalı değil ki Muazzez.
Tamam.
Ağzında patır patır sert bir şey var.
Arıyor. Efendim?
Yapabileceğimiz müdahaleyi söylesin en azından.
Alo.
Sanki boğazında bir şey var gibi.
Evet.
Fip mi?
Evet. Evet, videolarını da attım. Çok kötü durumda. Kan geliyor ağzından. Atmışlar buraya. Arabamı vurdu. Görmedik ama öyle bir şey sanırsam.
Ben gözleri
Evet, yanındayız. İki tane de video attım ben size.
Tobraset yaptım gözlerine. Teramsin sürdüm. Burnu kapalıydı, biraz açtım. Ama yapabileceğim başka bir şey yok benim.
Tamam. Tamam. Tamam, hemen atıyorum. Tamam.
Bak kaç tane atacağız?
Ay, kaç tane?
Ya gelmemek için at at diyorlar ya, başka bir şey yok.
Kötü durum varsa gelin ki.
Var ya, beni sinir hastası ettiler.
Bu numara işte, ben attım buna da. Attım da Allah Allah, bu numara şimdi attım da.
Ne yapabilirim? Günahı sizin boynunuza. Ben elimden geleni yaptım. 10 keredir acil veterineri arıyoruz.
Bunu kaydettim numarayı, bu numarayı attım ben zaten.
Tamam kızım. Ölürsen de en azından ben senin için bir şeyler yaptım bil.
Acaba şey mi öbür veteriner?
Figen ablanın kıymetini bil yani.
Burnu ama bunun ağzında bir şey var.
Anladım.
Ölmedi ölmedi.
Hani annem? Ne oldu anne? Efendim kızım.
Keşke senin elinden alsaymışsınız.
Ne oldu kızım? Ne? Aç mısın? Ne annem? Evde kedi çorbası falan var ama dişlerinde de çürük var sanki.
Baksana dişlerinden ağzından gelen pisliği.
Evet. Ben buna gönderdim zaten. Videoları o numaradan.
Ya dalga geçiyorlar resmen.
Allah Allah.
Mecburlar, adı üstünde devletin ücretsiz veterinerisin sen.
Bir de maaş alalım.
Hayır desin ki tamam yoğurt süt verin, bir şey verin.
Heh. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak sahipsiz can dostlarımıza
Heh. Anca şey mesajı atın.
bildirim yaptığımız canlı dostumuzun durumu hakkında nöbetçi veteriner hakkımızda en kısa sürede değerlendirip
Ne ya?
müdahale edip edilecek mi onu?
Ne oldu be?
Ya dalga geçiyorlar resmen.
Yaptığımız inceleme sonucunda acil
O ne?
Kedi ya.
müdahale gerektiren
Ne oldu ki ona?
Sıkışmış şuraya.
bir durum.
Ölüyor herhalde. Ağzı yüzü.
He. Acil müdahale etmesi gereken tespit edilmiştir diyorlar, geliyorlar.
Hadi inşallah.
Aa, nereye sıkışmış ki?
Bak.
Sabahtan beri bilmiyorum Şükran abla baksana ağzına.
Ben dedim kaza yapmış dedim. Yalan söylüyor. Yapılan incelemeler sonucunda acil müdahale
Yapışkan sürmüşler ne babaanne.
Bilmiyorum, ağzı yüzü top top yapışkan var gibiydi, açtım.
gerektiren bir durum tespit edilmiştir. Doktor incelemiş olup en kısa sürede ekiplerimiz belirtilen adrese yönlendirilecektir. Nakil araçlarımızın
Baksana Şükran abla, boğazında sanki bir şey var.
intikal başka ihbarlarında
Ha kızım.
Vurmuş mu
sayısı
Yok Şükran abla, burnu kapalıydı.
her tarafı?
Ağzından pis şeyler geliyordu kulağından.
nedenlere bağlı olarak değişen gerçekleşmekte
Onları aldım, burnunu açtım. Nefes alıyor, su da verdim.
Aa,
araçlarımıza geçiş emrini
bir şey var onun bağısında.
Sanki öyle bir şey var da ben ağzında...
Bir şey mi zehirli bir şey vermiş.
Yok, zehirli olsa köpük köpük gelirdi de.
Yapışkan yapışkan.
doktor incelenmiş geliyorlar.
İnşallah. İnşallah bu sefer.
Geliyorlar.
Yo, ben de paylaşacağım bunları TikTok'tan. Yapacak bir şey yok.
Paylaş paylaş.
Birilerinin artık yani ya, kaç kere aradım, geldiler almadılar.
Aa,
Nerede? Ay bu bakıyor ya kedi.
o da tamam, o çağırdı. Özel veterinerleri hep şey yapsınlar. Anlaşmalı yapsınlar.
Ya toplasınlar kedileri ama günah ki ya.
Evet. Benim dibimde yakınımdaki veterinerle anlaş kardeşim.
O araba vuruyorlar, çeviriyorlar.
Ben bakarım, götürürüm, müdahalesini yaparım. Sen orada tedavisini yap. Ben veteriner değilim.
Figen hemen seni işe alırlar ha vallahi.
Ben abi ben yapamam. Ben zaten sinir hastasıyım. Dayanamıyorum. Bunların yüzünden ben iyice hasta oldum.
Ama iyi gelir, ön müdahale yaparsın baksana.
Ya bırak sen de Allah aşkına, onlar gelsin aslında ben ücretsiz daha ön müdahale yapıyorum. Yemeğini suyunu bugün gittim, dünyanın ilacını iyi. Bunları da bugün aldım ha. O sarı için.
Biliyorum biliyorum Figen. Biliyorum, Allah razı olsun.
Hayır ben insanım yani, ben ne yapayım şimdi? Ben ne kadar yapayım? Ben bilgim yok. Benim bildiğim bu kadar.
Tamam, doktor incelemiş geliyorlar. Yani veteriner incelemiş geliyorlar. İnşallah öldürüp atmazlar.
Alırlar gelirler. Ben de bir kere küçük bir kedi böyle bir kız küçücüktü o zaman bir vurdu onu duvara.
Gel. Her kedi almıyor.
Ben şey ettim sonra aldım verdim. Küçük bir kedi verdim ben de.
Biraz.
Öyle 4'ten sonra almış.
Nereye sıkışmış ki? Oraya sıkışamaz çünkü orada.
Şu an
Şuraya girmiş de kendini bırakmış oraya.
Fatih Belediyesi'nden geliyorlar şimdi.
Demek ki o vurmuş arabayla yani.
Yok, bu araba vurması değil. Araba
Nerede olmuş acaba?
Ya ben Figen, ben öyle söyledim.
Bir şey olmuş ona.
Öyle olmayınca gelmiyor.
Bir şey acaba yapışkanlı bir şey mi yedi?
Tamam da ben araba vurması olsa bu böyle olmaz. Ağzında boğazında bir şey var ya da FIP hastası, bilemiyorum tam.
Figen abla şey şapkan düştü.
Ama o FIP hastasında çok titrer.
O aralıklı kriz oluyor. Hepten olmuyor.
Allah nasıl bir şey mi?
Onun iğnesi ilacı olmadan da FIP. Yani kanser gibi, insandaki kanser gibi.
Aa,
Bunun ağzında boğazında bir şey var. Burnu kocaman.
Topak topak bir şeyler var, çıkardım ki.
Burnunda şöyle top gibi bir şey böyle yemyeşil yapışmıştı. Videonun başında var.
ben anlamam tarımı.
Onu çıkarttım, nefes aldı. Ağzının kenarlarında da vardı, kulağında da vardı. Sanki bir şey yapıştırmışlar zorla hayvanın ağzına kulağına. Buradakini de aldım.
Belki bir şey mi verdiler ki?
Şükran abla, zehirlenme olsa bu sefer de ağzından salyalı köpük geliyor.
Ama aşağı düşürdü kafası.
O şeyi yapmaya çalışıyor. Şimdi bunları da süremiyorum. Anasını satayım, çok güzel. Ben dondum he. Çöpten geldim terli terli.
Geliyorlar da.
Kaç dakikaya geliyorlar normalde? Tamam gülüm, kapat onu.
En geç yarım saate geliyorlar.